Gel gel gel.
Arabayı boşalttın mı?
Attım. Git. Biraz. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Kasayı boşalttık. Gidebilirsiniz.
Tamamdır.
Biraz daha mavi gerek. Bir tane. Bir tane mavi.
Bir tane değil, iki tane gönderebilirim.
Ne?
Evet, iki tane geliyor.
Git. Turuncu gerek.
Tamam, hayvanat bahçesine geliyor.
Ama sulardan getirmesen baba. Sulardan. Bunlardan getirmesen.
Tamam, hep diklerden gitti. Bunlardan istiyorum.
Bu, bunlardan getir. Yani sulardan getirme. Ay. Nerede de o?
Tam bunlardan istiyorum.
Aa, ah, evet istiyorum.
Tamam. Hadi geliyor. Yürü.
Ama bunlardan gerekmiyor.
<clears throat> Tamam, onlardan az gönderirim sana. Evet, hadi arabamızı boşaltalım.
Tamam. Turuncular böyle. Yıkaka.
Geliyor.
Gelsin ha. Anne. Ne turuncu olacaklar?
Anneciğim. Bunları yaparız. Bunları yaparız. Bunları yaparız. Vay vay. Bunları yaparız. Oy. Bunları yaparız. Bunları yaparız. Bunları da yaparız. Vay vay bu sıralar bu. Patlat patlat patlayı. Vay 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 kutlayı.
Evet Teoşko, o sarılardan babam bitmiş. Başka sarı da gönderiyorum.
Ne sıralardan geçmiş mi lan?
Bitmiş. Öteki sarılardan da takviye yap babişkom.
Aman aman. Geç.
Oraya yeşil de göndereyim mi?
Ne?
Yeşil.
Yeşil mi?
Evet.
Yeşil koltuk mu?
Evet.
Yeter yeter. Anne bana yardım eder misin?
İstiyor mu?
Kendin yapabilirsin.
Aa, koltuk yapamıyorum.
İstiyor mu?
İstiyorum. Hadi yardım et. Lütfen ben koltuk yap.
Ben şu an kamera çekiyorum ama benim de görevim bu.
Baba ben koltuk yap.
Diyor.
Gelsin ha. Anne. Ne turuncu olacak sen? Anneciğim. Bunları yaparız. Bunları yaparız. Bunları yaparız. Vay vay. Bunları yaparız. Oy. Bunları yaparız. Bunları yaparız. Bunları da yaparız. Vay vay bu sıralar bu.
Patlat patlat patlayı. Patlayı patlayı patlayı.
Evet Teoşko, o sarılardan babam bitmiş. Başka sarı da gönderiyorum.
Ne sarılardan bitmiş mi lan?
Bitmiş. Öteki sarılardan da takviye yap babişkom.
Aman aman. Geç.
Oraya yeşil de göndereyim mi?
Ne?
Yeşil.
Yeşil mi?
Evet.
Yeşil koltuk mu?
Evet.
Yeter yeter. Anne bana yardım eder misin?
İstiyor mu?
Kendin yapabilirsin.
Aa, koltuk yapamıyorum.
İstiyor mu?
İstiyorum. Hadi yardım et. Lütfen ben koltuk yap.
Ben şu an kamera çekiyorum ama benim de görevim bu.
Baba ben koltuk yapamıyorum.
Ama babam onları kendi...
Daha yapayım mı? Bak.
Tamam, bu, bu yeşillerden de birazcık yap. Ondan sonra garaja geçeceğiz zaten.
Ne? Bozarsa mı? Buna buna buna.
Evet, yardım ekibi geliyor şu an.
Ne?